Evet, Aslan Tarot'tan herkese günaydın arkadaşlar. Nasılsınız? Bugün de iyisinizdir umarım. Bugün biliyorsunuz ki bir güneş tutulmamız var. Bunun etkisi de çok uzun sürecek, kadersel süreçlerden geçiyor. Güneş tutulması daha çok evlilikler, sözleşmeler, kontratlarla ilgili bir dönemi ifade ediyor. Bitişler ya da alınan kararlar bu konuyla ilgili. Ben bugün aklımızdaki kişilerin güneş tutulmasıyla etkilerini gözden geçirmek istiyorum. Sizleri de aynı zamanda, çünkü sizin de enerjiniz ve tavırlarınız, davranışınız artık değişecek. Kararsızlıklardan çıkacağınız bir dönem başlıyor diyebilirim. Ve ben bugün niyetimi alıyorum. Tabii ki zamansız zamanı almıyorum. Bugün için alıyorum. Evet, ve o yüzden sizler de niyetlerinizi alırsanız odaklanıp başlayabiliriz. Arkadaşlar, objem güzel sanırım, değil mi? Bugün de güzel bir obje buldum. Evet. Burada çok güzel resimler var, görüyor musunuz? Soruyorum o zaman aklındaki kişiye, kolektifin aklındaki kişi, güneş tutulmasının etkisiyle neler değişiyor? Bir yolculuk. Şimdi bu yolculuk arkadaşlar, eylemsel anlamda aşkla ilgili kararsızlıklardan çıkmak. Bakın, kararsızlıklardan çıkmak diyor. Çünkü şu an kararsız enerjilerde olan kişiler, bakın burada bir güneş var, görüyorsunuz. Ve bu güneşin ışığı yolumuzu aydınlatacak mı? Tabii ki aydınlatacak. Bu bilinmez bir yolculuk olabilir. Çünkü daha siz görmediniz bu yolculuğun sonuçlarını. Siz de dahil olacaksınız bu yolculuğa. Çünkü buradaki kararsızlık noktasında iki tarafında bir süreci vardı ve bu süreçten artık eylemsel bir hareketle çıkacağınızı görüyoruz. Neyle ilgili? Romantizm ve aşkla ilgili. Tekrar bunu yaşamakla ilgili. Kimisi bu süreçte yeni bir romantizme, aşka doğru yolculuk yapabilir. Kimi de eski ekslere tekrar dönüş yapabilir. Ama ben tabii ki bu yolculukta ruhsal olarak düşündüğüm için ruhsal bağı da bizim kolektifin çok fazla. Bu yüzden bu yıkım enerjisinden, bakın bu yıkım enerjisi, şu anda aranızda yıkım olan kişiler kimlerse bu enerjiyle birlikte eylem yapacak olan aklımızdaki kişiler var. Şimdi arkadaşlar somut bir eylemden bahsediyor.
Ve bu eylemi yaparken de net olacağını, ilahi adalet. Çünkü adalet döngüsünde hareket edeceğini, bu kararsız fikirlerinden de vazgeçeceğini bize söylüyor. Güneş tutulması bu yıkımın akabinde, eğer bu yıkım olmadıysa da bu yıkımın olması çok yakındır hayatlarında bir şeylerin yıkımının olması ve ilahi adalet bu konuda tecelli ediyor mu? Ediyor. Burada farklı bir fikir, farklı bir düşünceyle hareket edecek, iletişim kuracak. Biraz daha güçlü ve kararlı bir noktada bu enerjiyi aşkta başlamak üzere, aşkta tekrardan başlayabilmek üzere eyleme dönüştürecekmiş diyoruz burayı. Çok güzel değil mi? Uzaklaşmak, kararsızlıktan uzaklaşmak. Nereye doğru bakın? Aşktaki dengeyi sağlayabilmek. Çünkü dedim ya arkadaşlar, burada ruhsal bir bağ var aranızda. Bu ruhsal bağda mantıken ya da eril dişil dengenizin çok fazla uyumlu olduğunu, ruhsal bir bağlantı içerisinde olduğunu, o yüzden bu kararsızlıklardan uzaklaşılması gerektiği konusunda güneş tutulması büyük bir etki yaratacak. Siz burada sevgi meleğisiniz. İsterseniz erkek olun, ister kadın olun. Ve size doğru gelmek. Uzaktalarsa da size doğru gelmek, yakındalarsa da bu pişmanlıklarıyla size doğru hareket etmekten bahsediyor. Ve diyor ki burada karşılıklı oturup konuşmak ve bir şeyler başlatmak tabii ki konuşurken. Çünkü eşit koşullar içerisinde duyguları aktarmak, kavga etmek için değil burası. Uzaklaşılması gereken yer işte dediğim gibi kararsızlıklar, yeniden sıfırdan bir başlangıç yapma etkisi, geçmişi temizlemek noktasında. Kararsızlık aile olmakla ilgili olabilir. Birincisi bu. Bakın, ya da geçmişte ailesini şu anda evli olanlar geçmişte bırakıyor artık onları. Yani yasal süreçleri yapamadılarsa buraya doğru gitmek bir yıkım verdi. Demek ki arkadaşlar burada aile gibi gördüğü kişilerle arasında bir yıkım olacak. İster evli olsun bu yıkım gerçekleşsin, isterse bekar olsun bu yıkım gerçekleşecek. Mesela yanındaki aile gibi gördüğü biriyle ya da annesiyle, babasıyla, kız kardeşiyle, eşiyle fark etmez. İkinci versiyon şöyle diyeyim. Eğer bekarsa bazıları yeni bir başlangıca doğru, hani şöyle pardon bekarsa değil, sizinle evli olanlardan bazıları sizinle bir yıkım yaşıyor ya, sizinle artık sizin ondan uzaklaştığınızı ve yeni bir başlangıca doğru gittiğinizi görebiliyoruz burada. Siz uzaklaşıyorsunuz ve yeni bir başlangıç. Zaten ilahi adalet gerçekleşiyor dedik, tecelli ediyor ve bu yıkım sizin ikinizin arasında ve bir uzaklaşma söz konusu, yeni bir aşka doğru yelken açmak gibi görünüyor burası ve bu da size zaferle geliyor. Onu da söyleyeyim.
Yani bir iki versiyon, iki üç versiyon saydık burada. Biri aranızdaki, aklınızdaki kişilerle evli olanlar, bazıları yeni bir başlangıca gidecek dedi, uzaklaşıyor çünkü bu yıkımın arkasından. Bekar olanlar kendi kararsızlıklarından çıkıp bunu yıkıp bundan uzaklaşıp size doğru geliyorlar. Çünkü siz onlardan uzaklaşmaya başladınız. Siz onlar için gerçekten sevgisiniz, güçsünüz, böyle söyleyeyim. Üçüncüsü de hayatlarında bir evlilikleri varsa ya da anne babayla bir çatışması ya da işte aile gibi gördüğü birileriyle çatışması varsa onlardan uzaklaşarak size doğru geldiği bir enerjide olduğunu bize söyledi. Güneş enerjisi görüyorsunuz. Güneş her yerde kendisini gösteriyor. Burada da gösteriyor, orada da gösteriyor. Güneşin etkisi çok büyük olacak. Bütün hayatımızın döngüsünde bir değişiklik yaratacak görünüyor. 6 aylık bir süreçtir bu arkadaşlar. 25 Mart'a kadar sanırım en büyük etkiyi alacaksınız. 2025 25 Mart'a kadar. Evet. Neler değişiyor diye soruyoruz. Birlikte yaratma noktasına doğru gidiyorsunuz. Yol ayrımı bununla ilgili. Ve bitmeyen bir hikayeden çıkıyorsunuz. Gerçekler konuşuluyor. Bazılarınız çok sıkıntı içerisinde olmuş olabilir bunlarla. Bunlarla da aranızdaki gerginlik hep çatışma noktasındaydı ama artık gerçekleri konuşacaksınız. Çünkü şimdiye kadar konuşmadıysanız dahi hep boğaz çakranız tıkalı geliyordu. Şimdi artık konuşulacak çünkü bitmeyen bir hikaye var burada. Hikayeden çıkış, sizinle birlikte yaratabilmek adına bir çıkıştan bahsediyor arkadaşlar burası. Ve bu da alma verme dengesini kurmak. Şu ana kadar hep siz birlikte yaratmaya çalışmıştınız. Artık onlar da birlikte yaratma noktasında bu durumu çok fazla kale alacaklar, önemseyecekler. Gerçekler işte bu yüzden konuşuluyor. Belirsizlik yaratan ay tutulmasıyla birlikte bu belirsizliklerden çıkmak için gerçeği görebilme noktasına gelenler artık güneş tutulmasıyla yol ayrımına gireceklermiş. Bir ölüm geliyor yani. Bu ölüm başlangıca doğru geçmişi temizlemektir. Farklı fikir, farklı düşünceye, iletişime geçmek. Bir zafer duygusu, geçmişteki pişmanlıklardan çıkmak. Arkadaşlar buradaki durum biraz kendimizi de şöyle sorgulamamıza sebep oluyor. Diyor ki burası, ben artık benim de bir bitmeyen hikayem var diyorsanız bu bitmeyen hikayeyle ilgili bir sürecinizde çok fazla geçmişte takılı kaldığınızı söyleyebilirim. Şimdi aklınızdaki kişilerde aranızdaki ilişki çok kötüdür. Gerçekten çok fazla eziyet görmüşsünüzdür. Çok fazla aldatılmışsınızdır gibi gibi durumlar. Artık oradaki takılmanızın bir anlamı yok. O bitmemiş bir hikaye. O hikayeyi bitirmeniz lazım.
Şimdi arkadaşlar tabii benim için, benim grubum için bu kadar değil. Benim grubumda daha çok ruh bağları olduğu için böyle bir terk etme durumu olmuyor. Bakın zaten ikinci versiyonda verdi. Dedi ki kalple ilgili gerçekler dile gelecek. Yani sevgi, şefkat, artık seviyorsa seviyorum diyecek. Ben seninle şunu yapmak istiyorum, ben seninle bunu yapmak istiyorum, hayatımı paylaşmak istiyorum, mutlu olmak istiyorum, çocuk yapmak istiyorum gibi gibi gibi. Ama bunu ertelemeden. Güneş tutulmasının etkisi bunlara yol açıyor. Ertelememesi gerekiyor. Çünkü artık kader, tanrıçaları, meleklerimiz iş başında arkadaşlar. Gerçekler konuşulacak, kalplerin sadakati ortaya dökülecek ve bunu da artık erteleme noktasında düşünülmeyecek, odaklanılacak. Bakın şimdi ve burada belirsizlikler ortadan kalkması lazım dedi. Sadakat, güçlü bir sadakat var burada arkadaşlar. Bu sadakat size ait olsa da geçmişte onların çok fazla yaraladığı bir süreçten geçtiniz. Ama onlar da aslında kalben sadıklardı. Ama başka türlü kabul etmediler. Ödünler vermek istemediler. Güç gösterisi yaptılar, göremediler ama şimdi bunların farkındalığına varıyorlar mı? Varıyorlar arkadaşlar. Ve olmak istediği yere doğru, size doğru burada konuşularak bir süreci ittirecek bu güneş tutulması enerjisi. Öyle diyeyim. Bir tane daha alacağım buradan. Yeniden doğacaksınız anlayacağınız ve birbirinize destek olarak. Bu destek çok önemli. Birbirinize hediyeleşeceğiniz bir süreç var ve kendinize ait olmayan, yani size göre olmayan o hayat biçiminden çıkacaksınız. Dedim ya, bazılarınız gerçekten kendi hayatına doğru yönelecek, buradan çıkacaklar. Kendisine göre değil o kişilerin. Yani %10 dediğimiz o bölüm artık size göre değil, yeni bir başlangıca doğru gidiyorsunuz. Size önem verecek bir tarafa doğru. Güneş görüyorsunuz ne kadar aydınlanıyor artık. Güneş tutulmasının etkisi o kadar yoğun görünüyor ki size göre olmayan şeylerden çıkıyorsunuz. Yeniden doğuyorsunuz ve bir destekle aklınızdaki kişilerle birliktelik içerisinde olacaksınız. Şu ana kadar destek olmayanlar bu noktada size destekle gelecekler. Bakın 3, 4 daha 7. Yani bu 7 enerjisi destek, mucize enerjisidir. Arkadaşlar birbirinize hediyeleşeceğiniz bir süreç başlıyor. Birbirinize önem vereceğiniz, duygularınızı sunacağınız ve yepyeni bir doğumdan bahsediyor. Geçmiş pişmanlıklardan çıkarak ayağa kalkıyorsunuz ve bir teklifle şimdiye kadar alınan kararlarla ilgili yanlışları ortaya çıkarılacak, konuşulacak ve size bir teklif, bu bir hediyedir, çiçektir, hediye olur ama aynı zamanda tekliften bahsediyor. Bu teklif, tekrar yaşayalım, tekrar mutlu olalım, tekrar bir yuva kuralım teklifi olacağını söylüyor güneş tutulması etkisi. Hemen buradan almak istiyorum. Bu güneş tutulmasının etkisiyle aklımızdaki kişilerde ne değişiyor bize karşı?
Bir tane atlı yere bakacağım neymiş arkadaşlar. Çok güzel. Şimdi burada yazdan kışa doğru bir süreç var. Ve bu süreçte bir sözleşmeniz artık yerine geliyor. Nasıl diyeyim? Şöyle bir söz verilmiş, verilen sözler var. Ahdiniz var. Ama bu ahde uyulmamış karşı taraf tarafından ve uyulmadığı için de burada denge kaybolmuş. Şimdi artık bu dengeye gelme zamanı. Yazdan bu yana bu dengeye gelme zamanı. Belki ayın 11'inde bu denge gelecek ya da 11. ayda, bilmiyorum. Diyor ki burada adım atılacak ve aile olmakla ilgili bir söz ya da mutlu olmakla ilgili, birbirinizle ilgili bir söz. Bu geçmiş yaşamdan getirdiğiniz bir durum da olabilir ama çok uzun süre önce de verilen bir söz de olabilir. İmparator olmak, yani karşı taraf imparator ya da imparatoriçe güçlenmesi. Güçlendiği zaman ancak bu sözü yerine getirebiliyor. Şu ana kadar adalete takılmış tabii ki, getiremediği için ilahi adalet tecelli ediyor bildiğiniz gibi. Ayağa kalkmak, geçmiş yaraları iyileştirmek ve denge, denge, denge. Denge istikrardır. Denge şifadır. İki tane dengeden bahsetti. Bu dengenin şifası artık sizi bir yola sokuyor. O da tabii ki verilen sözlerin tutulması noktasındaki yola. Hayatlarından biri çıkacak ve şifa gelecek. Bu çıkması şöyle diyeyim. Hayatında onu etkileyen egosal bir tavır içerisinde sürekli olarak ona baskı kuran, dengesini yitirten birinden bahsediyoruz. Herkesin yanında biri vardır böyle size doğru gelmesini engelleyen. Onlar hayatlarından çıkıp ve şifalanma gelecek arkadaşlar. Ve ondan sonra yıkım tamir edilecek. Yani aranızdaki yıkım. Bu tamir ne zamana kadar? İşte aileyi tamir ediliyor burada. Tekrardan oluşturuluyor sizinle. Bir tamamlanma sürecine giriyorsunuz birlikte. Ve geçmişte yanlış kararlar alınmış, başkalarının etkisinde kalınmış ve bu etkiyle de kendi kendini bıçaklayan bir aklımızdaki kişi olmuş. Ve şimdi bir şifa enerjisiyle yeni bir tertemiz bir iletişim başlangıcı görünüyor. Bu iletişimle tamir olunacak bir sürece doğru giriyorsunuz. 9'u zamanda da dilekleriniz gerçekleşecek. Ya bu da neymiş? Ya onunla ayrıldığınız o süreç, yalnızlık duygusu ortadan kalkacak ve bir yola girilecek. Ya da işte hayatınızdaki maddi sıkıntılar yüzünden bir türlü birleşemediyseniz de bu maddi sıkıntılar ortadan kalkacakmış. Geçmiş pişmanlıklar, vicdan azapları ilahi adalet Noktasında çok fazla etki altına girdi. Güneş tutulmasında bu konuda büyük bir yararı var arkadaşlar. Bu yolculuğa çıkıyorsunuz. Bu yolculuk sizin ruhsal anlamda bir bütünleşme noktasına gittiğiniz yolculuk olduğunu, birbirinizin ilişkisini onarma noktasında bir yolculuk olduğunu söylüyor. Ama tabii ki buradaki en büyük etki, siz birçok şeyi onardınız kendi hayatınızda. Onların büyük bir onarımdan geçerek bu ilişkiyi tazelemesi gerekiyor eylemsel anlamda. Son bir de buradan almak istiyorum. Geçmişte yaşamak. Geçmişte yaşamak şöyledir arkadaşlar. Bir hiçlik duygusu yaratıyor anladığım kadarıyla. Bu hiçlik duygusu o süreci ne kadar kötü yaşadığınızı gösteriyor. Demek ki kendi yaptıkları kendilerine dönmüş. Yapayalnız ve hiçbir durumda kalmışlar. Donmuşlar kalmışlar diyeyim. Ve geçmişteki o yaşadıkları durum neyse ailesiyle ilgili. Bakın burada birinci versiyon. Ailesiyle ilgili yaşadığı travmalar varsa, onlardan çıkamadığı bir süreç varsa bu onları çok berbat bir duruma sokmuş. İkinci bir durum şu ki sizinle geçmişte yaşadığı o güzel anlar o kadar onda anı olarak kafasına yer etmiş ki şu anda yalnızken bomboş hissediyor. Sizsiz o kadar kötü hissediyor ki bunu tecrübe ettiğini söylüyor. Çok fazla yaralanmışsınız ve kalbinizden de çok fazla bıçaklamış ama bu da ona tecrübe olmuş mu? Olmuş. O yüzden eylemsel anlamda pişmanlıklarıyla size doğru gelecek bir kişiden bahsediyoruz. Güneş tutulması çok yoğun bir etki gösteriyor onlara. Evet, madem öyle meleklerimizden alıyorum. Hemen bu bir haftalık süreçte nasıl bir adım atarlar bir görelim. İmparator yeni bir organizasyonla size doğru gelmek. Burada da aşıklar var. Görüyorsunuz, aşık olarak gelecek size arkadaşlar. Siz etrafınızdaki insanlara zaman ayırıyorsunuz. Sosyalsınız, duyarlısınız. Yani zorluklarla biraz kibarca mücadele ediyorsunuz. Eskisi gibi öfkeyle, hırsla değil. Onlar da artık farklı bir organizasyon ve disiplinle liderlik ederek bu ilişkiye öyle adım atacaklarmış. Bu da harika bir durum. Güneş enerjisi, güneş tutulması onları bu noktaya getiriyor. Güce getiriyor anlayacağınız. Güçsüz bir eril hiçbir şeydir. Unutmayın. Evet. Geliyoruz Rumi'mize. Rumi'miz bu hafta bize nasıl adım atacağını bize söylesin.
Her şeyi anlayacak bilgelik geliyor. Ve burada sizinle bir yola girecek. O kadar güzel veriyor ki bugünleri kartlar. Çok güzel şeyler veriyor. Bu güneş tutulması etkileriyle birlikte zaten ay tutulması, güneş tutulması, dolunaylar çok yoğun bir etkiye soktu. Savaşı bile başlattı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar dünya yanıyor şu anda. Ve biz burada aşktan bahsediyoruz. Çünkü aşk her şeyi iyileştirir, bunu unutmayın. Aşk duygusu dünyadaki en ihtiyaç olunan duygu enerjidir. Unutmayın bunu. O yüzden aşkı çoğaltalım. Burada da aşk çoğalıyor gördüğünüz gibi. Ve aşıklar olarak burayı terk ediyorsunuz. Terk ediyorsunuz derken biliyorsunuz ki bir yola giriyorsunuz demek istiyor. 8'li bir zamanda bu aşkı yaşamak üzere birbirinizin olacağınız bir noktaya geliyorsunuz. Burada tılsım kralı olarak güçlü, güvenilir bir şekilde gelmeye çalışan biri. 9'lu bir zamanda belki bu sürece başlar ama 8'li zamanda iletişime geçildikten sonra, pardon 9'lu zamanda iletişime geçildikten sonra 8'li bir zamana kadar ki bu iletişimde artık birlikte olma yoluna doğru gidiyorsunuz. Bunun farkındalığı fazlasıyla var olacak. Evet arkadaşlar, alın kabul edin, güneş tutulmasının onun üzerindeki etkileri aynı zamanda sizin kendi yolunuzdaki aydınlığınız da burada göründü. Bazılarımızın yeni başlangıçlara gideceğini gördük. Hani evli olanlar vardı eski önceden. O evliler yeni bir başlangıca doğru gidecekler görünüyor. Eğer hayatınızda şu da var, iki tarafta evliyse o iki tarafın da hayatlarında yeni başlangıca gidebilmek adına, birbirleriyle olabilmek adına hayatlarında kişileri çıkaracaklarını da söylemek istiyorum. Burada öyle bir enerji de var. Evet, alın kabul edin. Beğenenler beğeni butonuna tıklamayı, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmasınlar arkadaşlar. Bir dahaki açılımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.